Oğlum maç hazırlığı da biz geliyoruz.
Ve İpek şu an çok yine uzun süredir binmedi.
Evdesin değil mi sen? Neredesin?
Zıp zıpına bindi. Geç açtım biraz ama.
He?
İpek nasıl gidiyor? Hadi biraz daha. Bugün İpek için hem e, ciddi bir alışveriş günü oldu ve aynı zamanda e, onu eğlence için bayağı vakit geçirdi. Bu son, artık eve gideceğiz. Tüm enerjisini atmasını bekliyoruz <laughs> İpek'in. İpek arkadaşlarına bir el salla. <laughs> Ne o? Dakika mı? İpek nasıldı?
Güzel.
Anlatsana duygularını.
Yani çok yükseğe zıpladım. Ayaklarımdan tuttu yükseğe attı.
Uzun zamandır da bilmiyordun. Bayağı bir e, yavaşlamış mısın?
Evet.
Ama şimdi biraz iyiydin bence.
Ne oldu?
Bitti.
Tamam.
<laughs>
Kaç dakika aldınız bana?
Kaç dakika? İki dakika mı? Beş?
Beş.
Hı. Beşmiş. Ama hep yani ben sıkılmıyor musun İpek o işi?
Yok, çok eğlenceli.
Ben çok sıkılıyorum onu yaparken. Sürekli bastırıyorsun.
Hayır, güzel, zıpladım.
Nasıl geçti bugünü?
Güzel. Çok eşyalar aldım.
Çok alışveriş yaptın değil mi?
Evet.
En çok sen yaptın. Ben yapacağım diye geldim. Ben yapamadım.
Evet, ben yaptım.
Şimdi ne zamanı?
Ayaklarım şu an çok yor. Ne?
Şimdi ne zamanı?
Ne zamanı?
Maç.
Maç zamanı.
Evet bakalım. Şimdi arkadaşlarına bir bay bay yap. Kapatıyorum. Bay bay. Şimdi kavanoz bakmaya giriyoruz.
Evet, böyle.